Pro'da oynadım ben. Orası bu çocuğa.
Tamam.
Eyyah, kıs kıs kıs.
Bu Artingo.
Ya yat aşağı.
Heyecan yapma. Ananı götünden sikerim. Bu miki almak için DJ'nin niki olman lazım.
Insufficient permissions.
DJ İskenderun'da. Anladın mı? Şimdi senin ananı var ya kahveye bir alacağım. Kaçamasın orospu. Annenle beraber 51-66 maçı kazı kaptı kaçtı yani koçkin konken. Ananın amına sinek ikili böyle fırlatacağım böyle <laughs> yapacağım, tamam mı? Eyyah kıs kıs kıs.
Şimdi konuş hadi, bir şey diyeceksin hadi.
User joined your channel.
De. Hadi de konuş. Konuş. Şakir.
Ha.
Bu Allahsız.
Allah'a küfür ediyor ya.
Kim lan?
Ya bu İskenderun var ya.
Ki? Dalga mı geçiyorsunuz oğlum? Dur bakayım.
Allah Kur'an nimet çarpsın bak, konuşsun bak.
Kim Allah küfür ediyor? Etsin bakayım hadi.
Bu ediyor bak. Desene
Oğlum adam mik bile bas. Eyüp taşak geçiyorsunuz, sikerim sizi ha.
Babaannesi kızıyormuş, yemin ediyorum. Babaannem kızıyor diyor. Babaannene götünden sikeyim seni.
Oğlum taşak mı geçiyorsunuz lan?
yat aşağı.
Mik niye basmıyor puştun çocuğu?
He? Mikini alıyor baba.
Oğlum aç mikin adamın.
Şş, orospu çocuğu.
Bak bak Allah.